Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ilk önce bir şey öbür videoyu sileyim. Bir tane video çektim, video silindi. Şu video sil. Bugün arkadaşlar 200 abone özel hangi işte şey, istediğin yaratığa dönüşme düşün bakın. Bir tane koyun bak. Dönüştürdüm. Koyun. Baksana da çok iyi değil mi? Ama her köylüye falan değil. Buna. Sıkıştım. Yavaş mesela. Uçmasa. Uçuruyor. Elinize çıkıyor. Ben bunu saklama köylü de oluyor mu bilmiyorum. Bakayım köylü. Yok, köylü olmuyor. Demir golem falan hiç denemedim onları. Oğlum basamadım. Basamadım. Ben bir tane kasa bindim. Tabii alev topu falan atamıyorum. O kadar şey bir mod değil bu yani. Ama saklama oynamak mesela papağan falan olabiliyoruz. De bu çok büyük, onun dolayı ben kontrol edemiyorum. Şimdi link vereceğim. Ay. Girdim. Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Evet. Ben kurtun canındayım mesela şuraya. Çıkıyorum elinden. Güzel mod. Linkten indiriyorsunuz arkadaşlar. İki tane şey modu var. Siz söyleyin. Tabii ne yapacağınızı da söyleyeyim Minecraft'ın içinde. En üstte arkadaşlar kaynak paketleri etkinleştir, içeri aktarımı başarılı yazacak. Başarılı yazdıktan sonra arkadaşlar kaynak paketlerinde yok. Bakın kaynak paketlerinde olmuyor. Sadece davran paketlerinde oluyor. Davran paketlerini görüyorsunuz. Bakın kaynak paketlerine gerek yok. Neyse zaten çıkar davran paketlerinin düşün diye bir şey. Davran paketlerinin en üstünde etkinleştiriyorsunuz. Ondan sonra DS oyunları az gerekiyor yok. Olma. Ama. Aha. Neyse. Ondan sonra yine oturuyorsunuz ama DS oyunları falan gerekiyor. Ondan sonra işte bir tane hile diye bir şey arkadaşlar. O yaratığa dönüşebiliyorsunuz. Saklama uçabiliriz. Ben sayesinde. Neyse. Tamam, ondan sonra ben şimdi Minecraft açayım. Bir Chrome. Heh.
Hadi Chrome, Chrome abi, Chrome abi. Öbür videom şimdi çok sinirlendim ya. Heh, bu linki de size vereceğim. Ondan sonra bunu tıkladığınız gibi arkadaşlar tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar zaten ben de olduğu için size şey yapamam. Çünkü bu dosya zaten bende var. Ama siz oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar en üstte bir ok işaretiyle yüklenme diyecek. Ondan sonra tıkladığınız gibi ya Minecraft'a girecek ya dosyalara girecek. Eğer dosyalara girerse arkadaşlar şey yapın. Siz ilk önce kaynak paket işte ilk önce ya üf, söylemedim. İşte bunu tıkladıktan sonra arkadaşlar en üstte o şey çıkacak. O tik işareti falan çıkacak. Yüklenme şeyi çıkacak. Ondan sonra yüklenme şeyi çıktıktan sonra arkadaşlar tıkladığınız gibi Minecraft'a girecek. Minecraft'a girdikten sonra içeri ekleme başarılı alacak. Ondan sonra siz söyleyin. Sonra yeni oluşturacaksınız. Davran paketini etkinleştir. Bak, kaynak paketine gerek yok. Kaynak paketine gerek yok. Davran paketini etkinleştireceksiniz. Ondan sonra DS oyunları açacaksınız. Koordinatları açacaksınız. Ondan sonra yeni oluşturacaksınız. Bir tane yeri hide'ye tıkladığınız gibi yere dönüşeceksiniz. Söyleyeyim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Daha çok videolardan istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. 200 abone olacağını da söyleyeyim. Ve 3 hafta falan video gelmeyecek. Çünkü ben bunun izlenmesini bekleyeceğim. Onun için neden video atmıyorsun falan demeyin. 3 hafta falan video gelmeyecek. Söyleyeyim, hem canlı derslerim falan var. Beni zorluyorlar zaten. Her gün video atmak zor. Onun için dediğim gibi 3 hafta gelmeyecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.